Şu haberin kalitesi beni mutlu ediyor. Gerçekten de şu Shiba Coin ile alakalı baktığımız zaman bu haberin kalitesi bizi dostlarım çok mutlu ediyor. İki tane haberimiz var. Shiba'ya buradan selamlar. Dostlarım şöyle bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten de bizim için en önemli konular diyerekten söylemek istiyorum. Satın alma basıncı, baskılar devamlı şekilde geliyor, gelmeye de devam ediyor ve Ethereum balinaları bildiğim üzere sürekli sürekli böyle alımları gerçek anlamda devamlı şekilde getiriyorlar ve bildiğim üzere Ethereum'la alakalı Ağustos ayında bir güncelleme var. Bu güncelleme doğrultusunda bizim fiyat baskımız da gerçekten burada hareketlenebilir. Yani bu saatten sonra burada basınç daha fazla artabilir diyerekten söylemek istiyorum. En büyük basıncı mesela Eylül, Ekim ayında görmüştük ve bu basınç tekrardan böyle devamlı şekilde gelmesi gerekiyor diyerekten söylemek istiyorum. Çünkü üzerine koyacak çok fazla materyallerimiz var. Bunlar devamlı şekilde geleceğini dostlarım düşünüyorum ki e, balinalar da gerçekten de bunu bekliyor. Beklemeye de devam ediyor. Çünkü her an bir hype geldiği zaman da odak noktasının Shiba Coin olduğunu dostlarım söyleyebilirim. Çünkü, çünkü e, adamların elinde bin tane balina elinde çok fazlaca var ve bin tane balina da sürekli sürekli diplerden aynı şekilde topluyorlar dostlarım. E, burada korku, panik, korku, panik oluyor mesela. Adamlar ne yapıyor? Altlardan fazla şekilde topluyorlar. E, bu basınç gerçek anlamda artıyor, artmaya da devam ediyor. E, baktığımız zaman zaten e, burada da bir şekilde al siparişleri, al emirleri yüzde yetmiş ulaştığı için bugün bir başka baktığımız gibi atılım daha gör diyerekten yazıyor. Ama baktığımız zaman hani şu anda on altmış seviyesinin altı bizim için sıkıntı. Bakın şu anda mesela e, hemen hemen bunun dört saatlik kapattığı zaman gerçekten o zaman sıkıntıya giriyoruz. Bizim bir tezimiz var şu anda ve bu tezi nasıl çürütür mesela? E, baktığım zaman bir yükseliş var. Ama bu on altmışın üzerine kaldığı zaman, hele ki on üç bantlarına geldiği zaman daha büyük yükselişlerle karşı karşıya gelebilmemiz o zaman an meselesi. Ama şu an asıl konuşma olursak, asıl konuşmamız gereken konulardan biraz bahsetmek istiyorum. Bu haber bizim için güzel çünkü basınçlar devamlı şekilde geliyor. Alımları bir şekilde oluyor. Ve şöyle bir gerçeklik var. Bu haberimize geçmeden önce şunu konuşmak istiyorum. Şimdi stoklar yapılıyor ve ona geçmeden önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi şöyle bir gerçek var. yirmi iki bin seviyesi Bitcoin'de gerçek anlamda önemli bir konu. Kendini on beş Haziran'dan sonra kendini belli edecek. O zaman zaten burada bir şekilde videosunu yaparız. Çünkü o seviyelere geldiği zaman Shiba'nın e, düşüş seviyesi gerçekten de korkutucu diyerekten söylemek istiyorum. Şu anda bir tez var. O tezi çürütmesini gerçek anlamda istemiyorum ama şunu beklemek lazım. on beş Haziran'dan sonrası en azından on beş Haziran'da bir düşüş senaryosunu en azından yirmi dokuz iki yüzlere kadar gelmemesi bizim için çok güzel. Bu seviyelere geldiği zaman gerçekten de o zaman korku yapabiliriz diyerekten söylemek istiyorum. Ee, o zaman da risk yönetmek adına bir şekilde konuşuruz. Ee, demek istediklerim bunlar. Çünkü olumluyu da olumsuzu da bir şekilde dostlarım bunları böyle konuşmak lazım. Ee, çünkü bunun içindeyiz abi. Bunun içindeyiz çünkü Olaya şöyle bakmak istiyorum. Olay şu aslında. Oyun bu şekilde. Adamlar piyasayı düşen bir trend var, yükseliyor, yine çıkıyor ama bu on aylık bir süreç. Hani gerçek bir boğanın iki aylık süreç olduğunu dostlarım söyleyebilirim. Hani şu anda trendde baktığımız zaman yıllıkta bir yükseliş içerisindeyiz. Hani baktığımız zaman da zaten on ay bir düşüş varsa iki ayda çok sağlam yükselişler var. Bizim üzerine koyduğumuz noktada böyle devamlı devamlı geldiği noktada ve bu şekilde böyle ilerlersek o zaman sıkıntı olduğu gözükmüyor. Olaya da böyle bakmak lazım. Neden böyle sıkıntılar gözükmüyor? Çünkü bizim üzerine koyduğumuz ve devamlı devamlı gittiğimiz çok fazla burası Ar G E yatırıldığı, bu kadar çok paranın yatırıldığı yer e, bizi çok mutlu edecek diyerekten söylemek istiyorum. Çünkü Ethereum'da da aynı şekilde bizim Shibarium'umuz arkadaşlar daha hızlı işlem ücretleri var. Yani hem işlem ücretleri hızlı hem de işlem ücretleri gerçekten düşük olması bizim bir ticaret coin'i artık olabilme yolumuza daha fazla gidiyor gibi gözüküyor şu anda. Daha büyük ölçüde gidebilme şansımız çok yüksek. Çünkü adamlar buraya Shibanet'i de kurmuş, diğer ticaret şeylerini de kurmuş, daha fazla da gelecek. Burada da yakın portallar var. Bunun içinde olan bir dünyada bizim fee'lerimiz bu kadar düşük olduğu sürece ben gerçekten de mutluyum abi. Ben elimde mesela tutuyorum. Telegram grubuna bir şekilde bunu atıyorum. Yaptığım işlemleri bir şekilde atıyorum Telegram grubuna. Oraya da katılabilirsiniz demek istiyorum. Ve e, gerçek anlamda baktığımız zaman abi bu bizim için en önemli konu. İnternet sarsacak bir konu. Twitter'da hashtag olabilme şansımızın çok yüksek olduğu bir konu bu. Yani bize Shibarium getireceği konular bunlar. Şimdi bildiğim üzere sekiz Haziran'la alakalı bu Shibarium'un bize ne gibi etkilerini dostlarım bunları bir şekilde konuştuk. En önemlisi bunları zaten bilmek. Ben anlıyorum ki şu anda yavaş yavaş gerçekten de aşama aşama Shibarium'a doğru gidiyoruz. Biz zaten e, bu videoda ne kadar stok yaptıklarını ve olası nedenlerinden konuşuyoruz zaten ama yatırımcıların Shiba'mizi stok stoklarının olası nedenlerini bir şekilde konuşmak lazım. Bildiğim üzere postla alakalı yani bir stake var aslında e, Ethereum'la alakalı ve bu bizim çok büyük ölçüde dostlarım artık böyle yükselişimizin gerçekten kaçınılmaz olmasına bir nevi işaret. Çünkü hem Ethereum bakımından iki nokta sıfır bakımından hem de bildiğimiz üzere e, kendi oluşturacağımız bir Shibarium üzerine arkadaşlar ne olacak mesela işlem ücretleri düşecek ve bu işlem ücretleri bizim gerçekten de en önemli böyle boyuttan boyuta atlayacağımız bir neden aslında. Birinci dalgayı yaptı abi, on beş x yaptı. Bakın Binance'da listelendi. Kimisi diyor ki yapmadı. Evet, şu an düşen bir trendde olduğu için kimi insana gerçekten de daha hiç yükselmediği gibisinden gelse de bizim ne zamandan beridir anlatıyoruz mesela on beş yirmi katı paralar yapıldı. Bu bir birinci dalgadır. Çünkü Binance'da listelendi, onu saymak istemiyorum. Bu e, Mayıs ayından bu zamana kadar Eylül Ekim'e kadar getirilen noktada yirmi katı paralar yapıldı diyerekten söylemek istiyorum. Ve şu anda gerçek anlamda bundan sonrası aslında en önemlisi. En önemlisi de ikinci dalga diyerekten nitelendirdim. Çünkü bunun üzerine bir konudan bahsetmek istemiyorum. Çünkü diğer bahsedilenler de e, E, saçmalıktan ibaret olduğunu da düşünmüyorum. Herkese saygım var ama yakımlara dair konuşmak lazım. Bunlar üzerine zaten konuşmak lazım. Abi en önemli konular bunlar ve kilit var abi. Kilidi kesin anlamda konuşmak lazım. Bizim için gerçekten de önemli bir detay aslında bu. Şimdi büyük Ethereum balinaları Shiba stok yapmak için çabalıyorlar. Diplerden sürekli sürekli topladıklarını biliyoruz ve e, Bitstamp'teki bildiğimiz üzere listeleyeceklerini açıkladı ve onlar da dibin dibini toplayacaklarını dostlarım düşünüyoruz. Gerçekten de Robinhood'da mesela listelendik. Eylül'de Ekim'de listelenme konusu vardı Kasım ayında mesela. Orada listeleseydi bambaşka bir boyutlara gelebilirdi. Şimdi nereden baksanız e, şimdi bir önceki zamanlarda listelense de bu büyük bir hype'ı gene de yarattı ama o zamanki hype ile bu zamanki hype'ı bir olmayacağı için dostlarım gerçekten de buna böyle bakmak lazım ama bu seviyelerden aldırmalarını ve Bitstamp'ta bu zamanda listelenmesini bir neden olduğunu kesin anlamda düşünüyorum. Şu anda boğa piyasasının içinde değiliz. Gerçekten düşüş, düşen bir piyasanın içinde olduğumuz için olaya bu şekilde bakmak lazım. Kim ne derse desin bu olaya da ne demek isterseler desinler, bu olay böyle çünkü. Yani olay bu şekilde işlediğini kesin anlamda unutmamak lazım. Ve e, ekip Lis e, kilit özelliğindeki ödül dağıtımı ile ilgili olarak topluluğa bir güncelleme çağrısında bulundu. Ve bu güncellemede gerçekten de Metaverse ile alakalı olduğunu kesin anlamda unutmamak lazım. Ve Shi de gelecek, mesela Shi de geldiği zaman ne olacak? Bonnie'de, Lisi'de bir e, güvenliğini sağlayacak. Yani stabil bir şekilde fiyatını koruyacak. Stabil coin olaraktan geçecek orada ve fiyatını koruyacak. Bu Metaverse açısından bu şekilde böyle tutmak gerekiyorsa Lisi'de, Bonnie'de koruması adına burada da hem Shiba'nın oyunuyla alakalı hem de Shibarium'la alakalı büyük olayların hepsini Shiba Coin'in lehine işleyeceğini unutmamak lazım. Burada bir organizasyon var. Hepsinin lehine Shiba Coin'in işleyeceğini kesin anlamda unutmamak lazım. Bugün en önemli konulardan bahsettim ama CoinMarketCap'e de e, bakmak lazım. Bu düşen piyasa e, içindeysek sadece Shiba buna yansıtmamak lazım. Çünkü genel bir piyasanın düştüğünü dostlarım unutmamak lazım. Hala on altıncı sıralamadayız. Bu bizim için güzel ve e, beş nokta sekiz milyar dolarlık bir piyasa değerimiz var. Hacim bizim için çok önemli. Hacim, şunu söylemek lazım. Bu bahsettiğimiz on üç on beş seviyelerini vurup vurup gerçekten böyle ayılara elveda deme senaryosu o zaman olacak diyerekten söylemek istiyorum ve şu anda bu güncellemelerin hepsi, bu haberlerin hepsi üzerine ne koyarsa koyalım, yani bunların hepsi dostlarım kesin anlamda dolaşımdaki arzı eritmek adına olduğunu unutmamak lazım. yüzde üç de olsa değil mi? Daha fazla yakım portallar açılsa da dolaşımdaki arzı kümülatif bir şekilde e, bu veriler toplandığı zaman dostlarım C M C de bunu onaylayacak. Kümülatif bir şekilde birleşecek. Bunların hepsi bir şekilde olduğu zaman aynı mesela Mayıs ayında yandı gibi, Ekim'de yansıdı gibi tekrardan bunların hepsi yansıyacak diyerekten söylemek istiyorum. Benim de elimde çok fazla olduğu için dostlarım bunları anlatıyorum, anlatmaya da devam edeceğim. Aşağıda Telegram grubumuz var. Oraya kesin anlamda katılmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Shiba gang, we are army, yeah.